Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. İsmim Tamer Güler. 15 yıl boyunca bankacılık sektöründe çalıştım. 2022 yılından beri kendi işimi yapmaktayım. Şimdi bu Cuma günü ile ilgili çok soru geliyor ve kısaca kendi fikrimi beyan etmek için bu videoyu çekiyorum. Şimdi bana soruyorsun hocam Kara Cuma mı geliyor? Cuma günü bütün endeksler düşecekmiş, emtialar düşecekmiş, Bitcoin düşecekmiş, şöyle böyle. Arkadaşlar bakın. İlk önce Japonya Merkez Bankası Cuma günü faiz kararını açıklayacak. Tamam mı? Japonya Merkez Bankası ya da Japonya diyelim, dünyaya bedava para pompalayan bir ülke. Tamam mı? Yani oradan parayı alıyorlar. İşte ülkemizde carry trade'de olduğu gibi ya da riski seven yatırımcı Japonya'dan parayı alıyor. Nasdaq'ta değerlendiriyor. S&P 500 değerlendiriyor gibi. Tamam, yani dünyanın bedava para pompalama merkezi Japonya. Bu net. Şimdi şöyle söylemler var YouTube'da ve Instagram'da. İşte Kara Cuma geliyor, işte endekste düşüş olacak, emtialar şöyle olacak, böyle olacak. Şimdi bakın, sakin olun. Endişeye mal yok. Şimdi siz aldığınız kağıtlara ne kadar güveniyorsunuz? Önemli olan soru. Bu soruyu kendinize sorun. Ben mesela kendim örnek vereyim. Aldığım kağıtlar eğer Japonya Merkez Bankası faiz artışı yaparsa birkaç gün düşer, sonra yola devam eder. Hiç endişe etmiyorum. Hiç endişe etmiyorum. Ama siz eğer benim gibi değilseniz, yani teknik ya da temel okuyamıyorsanız, insanlar bilmediği şeyden korkar bu arada ve kağıdınızın nereye kadar sürükleneceği ya da nereye kadar gideceği, düşebileceği konusunda öngörünüz yoksa korkmanız doğal. Burada şöyle yapın. Eğer kağıdına güvenmiyorsanız ve risk almayı sevmiyorsanız, bakın risk almayı sevmiyorsanız, tamam mı? Kağıdınızın yarısını satın, yarısını nakitte bulundurun. Eğer Japonya Merkez Bankası faiz artışı yaparsa düşeceği için siz de alttan yeni maliyetlenmeyle maliyetinizi biraz daha aşağıya çekmiş olursunuz. Tamam mı? Çünkü yapacağınız başka hiçbir şey yok. Ya bütün malı satıp Cuma günü bekleyeceksiniz. Eğer faiz artışı olmazsa şayet sattığınızda kalırsınız.
Sattığınızda kalırsınız. O zaman tekrardan Borsa İstanbul coşacak. Değil mi? Zaten kimse bunu söylemiyor. Herkes kara cuma geliyor, kara cuma geliyor. Yok şöyle olacak, yok böyle olacak. Diyelim ki faiz artışı olmadı. O zaman ne olacak arkadaşım? O zaman ne olacak? O zaman işte Borsa İstanbul'da coşacak. Nasdaq'da gidecek. Altın ve gümüşte gidecek. Tamam mı? Hiç kimse bu tarafına bakmıyor. Herkese göre kara cuma. Bakalım kara cuma göreceğiz. Ne kadar kara cuma olacak? Ne kadar? Yani bu işte birazcık insanların kendine çeki düzen vermesi lazım. Sırf izlenmek için ya da popüler olmak için bu tarz videolar çekmemesi gerekiyor bence. İnsanlar doğru bilgi vermesi lazım. Durum bu. Durum bu. Japonya Merkez Bankası dünyaya bedava para veren bir yer. Tabii ki de faiz artışı olursa tabii ki de düşecek. Eğer bunun riskini almak istemiyorsanız malınızın yarısını satarsınız. Nakitte olursunuz. Eğer öyle bir şey olursa alttan tekrardan yeni maliyetlenmeni maliyet düşürürsünüz. Ama riski seviyorsanız benim gibi kağıdınıza güveniyorsanız ya tırıvırı ya dersiniz, tamam mı? Birkaç gün düşer kağıdım, ondan sonra yoluna devam eder diye de söyleyebilirsiniz. Yani burada karalar bağlayacak bir şey yok. Bak yok şöyle olacak, yok böyle olacak, vah ay ne yapacağım ben şimdi falan filan hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Endişeye mali yok. Tamam mı arkadaşlar? Birazcık sosyal medyanın abartması bence bu konular. Japonya Merkez Bankası ne yapacaksa yapacak. Siz kağıdınıza, yatırımınıza güveniyor musunuz? Önemli nokta bu. Güveniyor musunuz? Birkaç gün düşer, sonra geri devam eder. Tamam mı? Siz burada yatırımınıza güvenin. En kötü karar bile kararsızdan iyidir. Şu anda birçok yatırımcı kararsız, malımı satayım mı satmayayım mı diye düşünüyor. Eğer öyle durumdaysanız, yani nacizane tavsiyem tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. Yarısını satın. Yarısını satın. Gene malınız bulunsun bu viraja. Çünkü malsız girilmez. Çünkü faiz artışı yapmazsa bu sefer yukarı yönlü gidecek. Tamam mı? Yukarı yönlü gidecek. O yüzden siz yarısını satın. Bu viraja yükünüzü azaltarak girin biraz. Tamam mı? Eğer ki baktınız ki faiz artırımı oldu, biraz da maliyet düşürürsünüz. Tamam mı? Eğer baktığınız yukarı yönlü devam ediyor, biraz da pozisyonunuzu yukarıda arttırırsınız. Yani bu viraja malsız girmeyin. Çünkü herkes şunu söylüyor. Yok paranın hisselerini satın, nakitle gelin gibi söylemler var. Bence bu çok yanlış. Gerçekten çok yanlış. Çünkü burada bu viraja malsız girilmez. Yani faiz arttırımı ne kadar olacaksa o kadar da faiz indirimi, faizi sabit tutma olanağı var. %50 %50 yani. O yüzden benim nacizane tavsiyem Cuma gününden korkmayın. Korkmayın net. Malınıza güveniyorsanız hiç korkmayın. Malınıza güvenmiyorsanız çeşitli yatırım senaryoları yaparsınız. Riski seviyorsanız tüm malla girersiniz. Riski sevmiyorsanız malınızı azaltarak bu viraja girersiniz. Tercih size ait. Tamam mı? Korkmayın, endişeye mahal yok. Faiz artırımı olma ihtimali kadar faizi sabit tutma ihtimalleri var. Bunu sakın unutmayın. Tamam mı? Bunu sakın unutmayın. Ve malınızın tamamını satmayın derim ben. Tamam arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.